Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün aboneler niyetine kahvemi içtim, kapattım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, burada oturmuş B, V harfinde bir insan var arkadaşlar. Bakın iki eve geçindirmeye sağlıyor. Yani oradan buraya geliyor. A harfi var. H harfinde bir kadın olabilir. Bakın arkasında da iki kişi var. Yani iki çocuğu olabilir, iki arkadaşı olabilir. Evet, biraz böyle herkesin lafına uyarak böyle kendini yukarı çıkarmış biri var. Evet arkadaşlar, bakın burada bir insan görüyor musunuz? Burada bir çocuğu kafasını okşuyor. Yani bir bebek sevindirme durumunuz olabilir. Evet bakın bir bebeğe kafasını okşuyor, sanki bu bebek de sırt üstü yatmış gibi, görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, burada bir dans eden bir insan var. Yani iki kişi birbirine düşmüş, sanki üçüncü bir insanın mutluluğunu gözünüzle göreceksiniz arkadaşlar. Burada bir ortam çıkmış. Evet bakın burada merdivenler var. Merdivenden yukarı çıkmışsınız, oturuyorsunuz. Bakın arkadan gelenlere bakıyorsunuz. Bir karar sizi bayağı yükseltecek arkadaşlar. Burada böyle bakarsam 8 var, 1 var. Yani bu 18 gün içinde olabilir. Yani geçmişte 2018'de yaşadığınız bir olaylar olabilir arkadaşlar. Bunlar gündeme gelebilir. Yani arkanıza bıraktığınız birinden bir teklif gelebilir. Yani bir çocuk için bir araya gelme durumunuz da olabilir. Evet arkadaşlar, gözetleniyorsunuz. Biraz göze batmışsınız. Bu aralar sınırlarınızı zorluyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada T, S harfi var. Adında soyadında T, S harfi olan birinden alacağınız bir haber var. Evet arkadaşlar, bakın burada kopukluk yaşamışsınız ama bakın görüyor musunuz? En de sonunda bir araya geliyorsunuz. İki insan bakın. Kocaman bir masa önünde bir konuşma var. E harfinden L harfinden alacağınız bir desteği var. Evet arkadaşlar, niyetim niyetiniz olsun. Dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet bakın göz aydınlarınız var. Güzel gelişmeler var. Bakalım arkadaşlar. Evet. Bakın balonları görüyor musunuz? Bir de iki balon burada. Yani iki iki oturan insanlar var arkadaşlar. Yani sanki yürüyerek değil de ağzıyla yürüyor sanki. Evet, bazen lafa onun sözüne bunun sözüne gelmiş olabilirsiniz. Kırılmışsınız, etmişsiniz ama kazanan siz olacaksınız. Arkadaşlar iki vakiti bekleyen bir kadın var. Zayıf uzun boylarda bir kadın çıkmış. Yani iki haftayı bekliyor sanki, iki gün, iki hafta, iki ayda olabilir. Bu sizin sanki arka kısmınızda duruyor sanki. Yani önünüzde duran değil, kendini belli etmeyen bir düşman da olabilir.
Düşmanlık besleyen biri de olabilir. Ama bunun bir ameliyat masası var arkadaşlar. Bakın yattığı yerde bir ameliyat masasına yatacak gibi bakın. Burada yanında da bir insan destek oluyor. Ama destek olduğu insan da burada 50 yaş üstü olabilir. Burada 54 rakamı var. 5-4 arkadaşlar bakın. 5-4 görüyor musunuz tersinden? 54 yaşlarda bir insan olabilir. Böyle bakarsam bu taraftan arkadaşlar 8 rakamı var. Böyle 3, 83 olabilir. 9'a da benziyor. 89 doğumlu olabilir. Sanki adamla bayağı yaş farkları var arada ama bakın adam destek veriyor. Burada yatıyor, görüyor musunuz? Ameliyat masasına yatıyor uzun zaman. Bakın ondan sonra oturacak sanki. Yani size kuyunu kazarken kendi bir hastalık geçirebilir arkadaşlar. Yani bir şaşıracaksınız. Yani siz de anlamadınız, bilmediniz neden bu böyle şeyler yaşıyor. Sanki siz bunu düşman olarak da görmüyorsunuz arkadaşlar. Sanki bir kardeş, bir arkadaş olarak görüyorsunuz ama sizin bakın birilerinden uzaklaştırmaya, bakın kendi sarılmış, sizi arkaya bırakmaya çok çalışmış bir insan olarak çıkmış. Evet arkadaşlar, siz uyan kısmını alın, uymayan kısmını evrene yollayın. Evet, burada çift alyans var. Bakın 7 rakamı var, gördünüz mü? Kutuda çift alyans var. İki insan yan yana geliyor. Bakın burada bir kutlama var. Bir kapının açılışı var arkadaş. Nişan, söz, düğün gibi bir durum olabilir. Evet, burada boğa var arkadaşlar. Boğanı görüyor musunuz? Bakın yavrusu ile. Öyle bir yükseliş olacak. Yavrusu da yanında çıkmış. Arka arkaya bir güzel gelişmeleri yaşayacaksınız arkadaşlar. Evet, 4 haftadır birine kırgın olabilirsiniz. 4 gündür, 4 haftadır birine kırgınsınız. Sanki bir bitmiş bir ilişkiniz olabilir. B harfi, T harfi varsa 9 gündür de acı içinde kıvranıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Karşı tarafın adında, soyadında olabilir. Bu sizde de olabilir. Evet, sanki Ocak ayından bu yana çektiğiniz bir eziyet var arkadaşlar. Yani bunu size belli etmeden sizin yaşadığınız ortamdan her lafı sözü buraya götüren bir erkek var. Bakın buradan çıkıyor, size de gelip gidiyor sanki. Nedense aynı bir iş yeri olabilir. Yani geliyorsunuz, gidiyorsunuz. Yani sizin hayatınızda ne oluyor, ne bitiyor onu oraya götürüyor. Bakın burada bir kadın var. Saçlar omuzlarından taramış. Oturuyor, sırtını yaslamış, rahatlığına bakan biri bakın. Buradaki insan da bakın elinde bir sigarayla sırtını yaslamış. Sanki bunun lafını ona, onun lafını buna götürüyor sanki arkadaşlar. Nedense sizin yanınıza rahat gelen bir insan, yani farkında değilsiniz buna. 24 rakam var ayın 24'ünde.
Bir ağız dalaşı olacak arkadaşlar sanki karşı tarafın. Yani siz buradan beklediğiniz bir hamleni başkasından görebilirsiniz. Yani birinden bir adım bekliyorsanız başka birinden gelecek. Ama sizin merak ettiğiniz başka birinin evi var arkadaşlar. Bunlar da bir kavga görüntü. Ayın 24'ü. Ondan sonra kopukluk. Bakın burada yolculuk, bir uçak yolculuğu var. Aniden bir patlama var arkadaşlar. Bir uçak yolculuğuyla yola gidecek biri var bakın. Gittiği yerde de bakın yuvasını, ailesini orada devam ettirecek, kuracak yani. Bekarsa bir evlilik var. 4 rakamı var, 9 rakamı var arkadaşlar. Yan yana çıkmış. Evet, burada 42 yaşlardan biri var arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Yani yaşınızdan daha genç görünüyorsunuzdur. Yaşınızdan daha olgunsunuzdur. Burada birinin yaşadığı olayları artık siz fırsata çevireceksiniz. Bakıyorsunuz size her derdini anlatacak biri var. Sanki burada gözyaşı döküyor. Bunun anlattıklarını harfan sizin anlattıklarınızı uygulayarak bakın A harfinden biriyle bir başlangıç var. Arkadaşlar burada bakın kara kara oturmuş düşünen bir insan var. Bunun önünde de bir kadın bakın önüne birini almış konuşuyor. Yani yan yana konuşuyorlar arkadaşlar. Sözü sözüne tutmuyor. Sanki iki anne oğul olabilir. Abla kardeş olabilir. Sanki siz uyan kısmını alın. İki sevgili de olabilir arkadaşlar. Ama sözü sözünü tutmuyor burada. Evet, gerçeği göreceksiniz sanki burada bir konuşmadan sonra gerçeği göreceksiniz. 3 rakamı var arkadaşlar. Yuva ile alakalı bir gelişme. Evet, burada at arabası var, görüyor musunuz? Bakın at yemiyor. At arabası atın üzerinde. Araba dolu dolu arkadaşlar. Bakın burada konmuş bir uçak var. Uçağı üzerinde de görüyor musunuz? Sanki böyle elinde balon tutmuş bir çocuk var arkadaşlar. Bir kutlama bu. Sanki bir parti olabilir. Nişan sözü olabilir arkadaşlar. Bir çocuk partisi de olabilir. Böyle bir yere davetli olabilirsiniz bu aralar arkadaşlar. Öyle bir durum var. Evet, gecikmiş bir para var arkadaşlar. Yani birine vermişsiniz ama bayağıdır bekliyorsunuz. Karşı tarafta başka birinden bekleyiş içinde çıkmış. Yani bu para size gelişi olacak. Önce karşı tarafa gelmesi lazım arkadaşlar. Burada bir arkadaşınız olur, dostunuz olur, bir çevreniz olur. Evet arkadaşlar, burada bir şelale var, görüyor musunuz? Artık bu şelaleden sular akıyor. Bakın burada yeni at kafası görüyor musunuz? İki yerde. Bir muradınız olacak. At nalı var arkadaşlar. Evet, burada güneş gözlüğü takmış, saçları düz taramış. Bakın ağzı eğmiş konuşuyor biri var. Arkadaşlar herkese inat bakın. Burada sizsiniz, arkanızda bir sarılan bir insan var. Bakın iki kafa yan yana. Buradaki de gözyaşı dökecek. Böyle gözlük takmış, saç düz taramış bir kadın. İleride öyle bir gözyaşı dökecek. Bakın siz burada telefon görüşmesi yapıyorsunuz. Bakın elinizde telefon var. Arkanızdaki insan da tam sizin yanınızda çıkmış. Evet, at kafası iki yerde 3. Bir muradınız olacak arkadaşlar. Bir yuvanızı kurabilirsiniz. Güzel haber alacaksınız. Bu haberin arkasından Bu aralar çok duygusalsınız, gözyaşı dökebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada yani bir bebek haberi, bir anne olma durumu, yani bu size gelecek bir güzel bir müjdeli haber. Sanki kendiniz de böyle anne olduğunuzu öğrenebilirsiniz bir anda. Evet, burada karşıda bir insan var. Yani size karşı duygu düşünceleri var. Devam etmiş bir mahkeme var sanki. Evet, burada bir zayıf bir kadın var. Bakın belini tutuyor sanki. Görüyor musunuz? Arkadan belini tutuyor dimdik. Karşıdaki insan da sanki evin içinden içeri kaçıyor olabilir. Bir dükkan olabilir, iş yeri olabilir. Sanki kadını görünce içeri kaçıyor. Sanki içeriden dışarı çıkamayan biri var burada. Bin hata yapmış, bin pişman ama kurtulamıyor arkadaşlar. Evet, bu kadının altında bakın kum saati var. Geçmişten beraberlik olmuş, birdenbire evlenmiş olabilir. Kum saat artık kadının lehine çalışıyor gibi. Evet, her şeyi elde etmiş olabilir. Artık bunlar bir mahkeme durumu olabilir arkadaşlar. Buradaki insan en sonunda karar vererek kendini kurtaracak gibi duruyor. Evet, burada arkadaşlar bir tepsi var. Nişan tepsisi gibi sanki, bakın nişan bohçası gibi gördünüz mü? Yani hazırlamışsınız birkaç tane, görüyor musunuz? Hazırlıyorsunuz. Evet, sanki gözyaşı döküyorsunuz. Sanki bir kızın annesi olabilirsiniz. Bir taraftan seviniyorsunuz, bir taraftan sevinç gözyaşı döküyorsunuz, bir taraftan duygusalsınız arkadaşlar. Evet, uzak bir yerden alacağınız bir bebek haberi var. Bakın bebek haberi sizi bayağı duygulandırıyor arkadaşlar. Evet, beşiklerini de almaya başlıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Yani doğulması çok yakın bir bebek çıkmış. Evet, bir yolculuk var arkadaşlar. Bakın yola gideceksiniz. Yolu köşesinde sizi bekleyen bir insan var ama insan ayağının altında zeytin dalı var. Küskünlük yaşadığınız biri diyebilirim arkadaşlar. Bir barış teklifi gelebilir karşı taraftan. Evet, burnu havada sizi öyle yıprattığını zannetmiş ama kendi yıpranan bir insan var arkadaşlar. Burada onu göreceksiniz. Evet, atın üzerinde gelecek bir haberiniz var. Bir gün yarın getirecek, yani at Murat'tır. Üstünde gelen haber de böyle heyecan veriyor sanki. Biraz kalbiniz hızlı çarpabilir arkadaşlar. Çok mutlu oluyorsunuz. Cesaretiniz var ama korkunuz da var arkadaşlar. Kaybetme korkusu yaşadığınız bir insandan da aniden kavga etmiş olabilirsiniz. Şu an ayrılmış olabilirsiniz. Evet, artık bir söz, bir nişan, bir teklifle geliyor arkadaşlar. Artık sonsuza kadar beraberiz diyecek biri karşınızda göreceksiniz. Evet, bakalım arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Evet, bakın. Köprüleriyle düzelmiş arkadaşlar. Bakın köprüler altından sular geçecek. Bakın burada siz birini düşünüyorsunuz, dua ediyorsunuz. Bakın o da sizi düşünüyor ama burada arkadaşlar bunun karşısında biri var bakın. Size çıkıp gelemiyor. Geceleri kara kara düşünüyor. Bakın yanında yatan biri var ama aklı sizde olarak çıkmış arkadaşlar. Bu bir evli de olabilir, ayrılamayan biri de olabilir.
Evet, yanlış karar vermiş evli insan da olabilir ama bakın siz yolunuza bakıyorsunuz. Bunun aklı fikri bakın yanında oturup da konuşuyor ama mutlu olamıyor. Bakın sizin kafanıza üstünde aşk. Burada tavşan, beyaz bir tavşan var arkadaşlar. Evet bakın saçınızı biraz düz tarıyorsunuz. Bakın bir tarafı kısa sanki saçınızı. Burada bir kadın çıkmış. Burada çarpı işareti var arkadaşlar. Bazı şeylere nokta koyacaksınız artık. Katlanmak zorunda olmuyorum artık der gibi bir nokta var. Evet arkadaşlar, burada kocaman bir T harfi var, C harfi var arkadaşlar. Kimlikle alakalı olabilir, devletle alakalı olabilir. Bir işiniz olabilir. Evet arkadaşlar, burada bakın kuzgun var. Görüyor musunuz? Nasıl yukarıdan doğru uçuyor. Evet arkadaşlar, şu aralar yani öyle bir başarıya adım atacaksınız ki sanki yukarıdan durarak böyle birilerini yönlendirmeye çalışacaksınız. Düştüğü kuyudan çıkaracaksınız. 1, 2, 3 tane engeliniz var. V harfi çıkmış. H harfi var. İkisi konuşuyorlar arkadaşlar. Arkanızdan engel koymaya çalışıyor. Evet, sanki burada gençten bir kızın bir hastalığı var arkadaşlar. Evet bakalım. Evet, H harfi var, S var bunun adında, soyadında. Zayıf uzun bir kız çıkmış. Saçlarda uzun bir kısa dönem bir hastalık atlatabilir arkadaşlar. Halı hazırda hastalık da yaşıyor olabilir. Evet bakın burada görüyor musunuz? Bir büyükçe bir minibüs var. Minibüsün içinde 1, 2, 3, 4 kişi var arkadaşlar. Bir yolculuk yapma durumu var. Bir yere gidip gelme. Görüyor musunuz? Yani önde gidiyor, arkada gidiyor. Dolu. Sanki gittiği yerde keyifli zaman geçirecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, burada sağlam bir kökünden bir zeytin ağacı görüyorum. Bakın görüyor musunuz? Yaprak çıkarmaya başlamış bir zeytin ağacı var. Evet, burada istikamet değişimi olabilir. V harfi varsa adınızda, soyadınızda G harfi varsa bir yola gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerden de böyle kalmaya çalışıyorsunuz. Bakın dönmek istemediniz. Sanki memnun olduğunuz bir ortam diyebilirim. Ama sizi fazla orada kalmanızı istemeyecek insanlar var arkadaşlar. Aniden sizi çağıracak bir durum var. Bakın sanki bir kutlamayla geri dönüşü var. Siz döndüğünüz zaman bunları hayatında olan biri de bakın şuradan şuraya gidiyor. Sanki geçmişine dönecek de bir kadın var. Uzun boylarda biri çıkmış. Bakın sırtında o kadar yüküyle geçmişine doğru yürüyor. Evet arkadaşlar, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun.